Antep'te eşya bitmiyor, Antep'te kültür bitmiyor, turizm bitmiyor. Aslında Urfalılar da biraz Antep'e özeniyor, öyle söyleyeyim.
Tabii yakın bölge olduğu için sıkıntı yok. Hemen hemen aynı.
Dünyalar güzeli Siverek'imizin tanıtımı için buradayız. Siverek'imizin yöresel yiyeceklerini tanıtmaya geldik, kültürümüzü tanıtmaya geldik. Takuran'ın görselde göründüğü gibi Takuran'ımızı tanıtmaya geldik inşallah.
Bugün Şanlıurfa'mızda Kültür Turizm birinci buluşmalarında Bozova Belediyesi olarak standa bizler de yerimizi aldık. Gerek Bozova ilçemizi tanıtmak adına, gerek tarihi yerlerimizi, gerek ise turizm için katkı sağlayacağımız alanları tanıtmak amacına bugün bu standa yerimizi aldık.
Adı üstünde Ceylanpınar. Canlı ceylanlarımız için gelsinler. Ceylanpınar'ın sıcak sıcak insanlarını görmeye gelsinler. Ceylanpınar'daki insanların misafirperverliğini görsünler. Ki her yerde muhakkak vardır fakat Ceylanpınar bir başkadır. Yani Ceylanpınar gerçekten uzaklığıyla çok yakın bir ilçedir. Samimi bir milleti, insanı vardır.
Burada Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde gerçekleştiren bu fuarda katılım sağladık. İnşallah bu birlik beraberliği her sene ileri taşıyarak her sene bunu kat be kat daha ileri noktaya taşıyacağız. Bugün ben buradaki katılımdan da çok memnunum. Influencerlar var, Büyükşehir Belediye Başkanı var, çevre şehirlerden belediyeler burada katılım sağladılar. Biz de burada kendimizce güzel bir katılımımızı gerçekleştirdik ve kendimiz bunu kendimiz ortaya çıkardığımız bir yöresel bir sunumumuz var. Soğuk menengicimizi burada biz sergiledik. Soğuk menengiç bizim buluşumuz ve burada hakikaten de biraz önce milletvekilleri ve Ömür Akkor gastronomi uzmanları Ramazan Bingöl gerçekten bizim bu sunumlarımıza hayran kaldılar.
Urfa hakikaten çok önemli bir yer. Mezopotamya coğrafyasının en kadim, en eski yerleşim alanlarından bir tanesi. Yani gerek arkeolojik açıdan gerek inanç turizmi açısından hakikaten merkezi yerlerden bir tanesi. Ben aynı zamanda rehberim, çok sayıda misafir getirip bölgeyi gezdiriyoruz. En çok beğendikleri kentlerden bir tanesi de kuşkusuz Urfa oluyor. Bu anlamda böyle bir fuarın yapılmış olması çok önem arz ediyor. Dört ayaklı minare çok eski bir minare. Yani dünyada İslam coğrafyasında çok ender bulunan bir mimari yapısı var aslında. 15. yüzyılda Şeyh Mutahhar Camisi olarak da adlandırılıyor. 15. yüzyılda Akkoyunlar zamanında yapılmış olan bir cami. Bu caminin dört tane ayağı var. Dört ayak üzerinde yükselen bir ana gövdesi var. Her bir ayağı İslam'ın birer mezhebini temsil ediyor. Ana gövdesinin de İslam üzerinden, yani dört tane mezhep üzerinde yükselen İslam'ı ifade ediyor.
Yusuf, 12'ye kadar çalayım, 12'den sonra prensesim.
Bu işi yani çocukluğumdan beri işte 50 yıldır falan yapıyorum. Başka bir işte yapmadım, hep bu işle uğraşıyorum. Bunlar hakiki deri, suni bir şey yoktur.
Şu anda hocam peki bunların satışları oluyor mu?
Oluyor tabii. Bizim halk zaten bilenler alıyor. Bizim halkta herkesin bir tane yemenisi vardır. Yani bu yağışlı hava olmadığı müddetçe ayaklar için en iyisi. Sıhhatli ayakkabı budur. Şey yapmaz, koku yapmaz. Yani ne diyeyim size, rahattır yani giyimi şeyi. Ama yağışlı havada giymeyeceksin. Deri ister istemez su çeker.
Mesela örneklendirme yaparsak Siverek tavamız var. Çok yakın bir süre içerisinde patentimizi de yeni aldık. Siverek'e özgü bir teşekkürler, çok sağ olun. Siverek üzümümüz var ama bu bizim şire üzümümüz değil. Şire üzümümüz yaklaşık 20-25 gün sonra çıkıyor. Daha çıkmadı. Yani tarihin acizine uğradık, öyle diyelim. Şire pekmeğimiz var. Şunu hemen aynen şunu göstereyim. Karaca'da pirincimiz var. Yani pirinç normalde şeker hastaları için çok sakıncalı derler ama yiyebildiğiniz kadar yiyin.
Evet. Peki Urfalılar, yani Urfa'ya gelen ziyaretçiler neden Siverek'i tercih etsinler? Ya da niye Siverek'e yol düşsünler?
Siverek bence yani belki Urfa'da aynıdır ama ben Siverekçiyim. Hep Siverek için konuşurum. Siverek bence Güneydoğu'nun en misafirperver şehri Siverek'tir. Gelip görmek lazım ve kültürel faaliyetlerimizi yaşamalar lazım. Mesela örnek vereyim. Ayın 20, Eylül'ün 20, 21, 22'sinde Tokaron Festivalimiz var. Yani çadırını al gel kampanyamız var. Bütün izleyenlere sesleniyoruz. 20, 21, 22'de Nisibin Köprüsü var Siverek'te. Orada festivalimiz var. Herkesi de bekliyoruz bu arada.
Biz Aile Destek Eğitim Merkezi olarak bayanlarımıza orada istihdam sağlıyoruz. Onların gelip hani psikolojik olarak da özellikle kafalarını dağıtması, el becerilerini geliştirmesi. Biz orada usta öğreticileriz diğer arkadaşlarımıza. Şu an kısıtlı olduğu için sadece teraryum ve deriyi getirdik. Bu gerçek deriden olup kadınlarımız el emeğiyle yapıyor. Deri hocamız Esma hocamız ilgileniyor özellikle. Cüzdanlar, çantalar, kemerler o şekilde yapılıyor çeşitli boylarda.